Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir börek tarifiyle geldim. Ispanaklı gül böreği yapıyoruz. Dilerseniz hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. İlk önce iç harcımızı yaparak başlıyoruz. Uygun bir tavanın içerisine dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp üzerine küp küp doğradığım bir orta boy soğanı ekliyorum ve soğanlarımı güzelce kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım biraz kavrulduktan sonra içerisine yıkayıp küçük küçük doğradığım ıspanaklarımı ekliyorum. Ben bir küçük bağ ıspanak kullandım. İki yufkaya yetecek kadar bir iç harç hazırlıyorum. Dilerseniz kişi sayısına göre miktarı artırabilirsiniz. Ispanaklarımı da soğanlarla birlikte güzelce kavuruyorum. Şu anda çok gözüküyor ama çok azalacak. Gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Suyunu çekinceye kadar kavurmaya devam ediyorum. Ispanaklar suyunu tamamen çekti. İç harcımız hazır. Şimdi biraz soğumaya bırakıyorum. Bu arada sosumuzu hazırlayalım. Uygun bir kabın içerisine bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta akı ve bir yemek kaşığı da sirke ekliyorum. Eğer börekleriniz çıtır olsun istiyorsanız süt yerine su da kullanabilirsiniz. Yufkalarımı dörde bölüp hazırladım. Sosum hazır. İç harcım da hazır. Hemen böreklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Yufkalarımı açtım. İçerisine hazırladığım sostan fırçayla biraz gezdiriyorum. Çok fazla sos sürmeyelim arkadaşlar. Ispanak zaten biraz sulu bir iç harcı olduğu için böreğiniz çok yumuşak olur. Sosumu sürdükten sonra uç kısmına şerit şeklinde ıspanaktan koyuyorum.
Ben birkaç tanesinde peynir de kullanmak istedim. Ben peynirli seviyorum ama evde peynir sevmeyenler olduğu için birkaç tanesini peynirli yapıyorum ve diğerlerini peynirsiz yapacağım. Siz isterseniz direkt ıspanağın içerisine de koyabilirsiniz peyniri. Lor peyniri ya da beyaz peynir kullanabilirsiniz. Şöyle uç tarafından rulo şeklinde saralım. Şimdi bir kenarından içe doğru kıvırarak gül şekli veriyorum. Ve pişirme kağıdı ya da silpas serdiğimiz tepsiye diziyorum. Bir tane daha yapalım. Dediğim gibi sostan çok sürmüyoruz. İç harcımdan yine uç tarafına koyuyorum. Ve üzerine peynir koyuyorum. Ucundan başlayıp rulo şeklinde sarıyorum ve sonrasında gül şekli veriyorum. Bütün böreklerimizi bu şekilde hazırlayalım. Ben iki yufkadan ıspanaklı börek sardım arkadaşlar. Geri kalanını da farklı bir içle hazırladım. Kalan sosumun içerisine yumurta sarılarını ekleyip güzelce karıştırdım. Ve böreklerimin üzerine sürüyorum. Üzerine dilerseniz susam ya da çörek otu da serpebilirsiniz. Ben çörek otu serpiyorum ve önceden ısıttığım yüz doksan derece fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.